Herkese merhaba arkadaşlar. Junk or Tasty'nin 31. bölümüne hoş geldiniz. Bugün KitKat Chunky Duo Waves'i inceleyeceğiz. Beyaz ve sütlü çikolatalı KitKat. Ürün Şok Market'e geldi arkadaşlar. Fiyatı 1 lira 95 kuruş. Bugün yani 7 Nisan 2021 Çarşamba gününkü katalogda yer alıyor Şok'un. Ben bunu daha önce de piyasada görmüştüm ama hiç denememiştim. Ben de ilk defa deneyeceğim şimdi. Normal çikolatalısını biliyorum KitKat'ın. Bu şekilde Chunky'yi. Güzel o, ara sıra tüketiyorum. Ama ben asıl KitKat'ın bu normal dört parmak şeklinde olanını, ince gofretini çok severim. Ama o uzun zamandır resmi olarak herhalde Türkiye piyasasında yok. Evet, paketimize bakalım önce. Nestle KitKat Chunky Duo Waves demiş şurada. Beyaz ve sütlü çikolatalı. Have a break, have a KitKat. Klasik sloganıdır zaten. Kalori olarak 100 gram için 529 kalori demişler. Bir paket içinde 201 kalori. Yani bu KitKat 201 kalori. Evet, paketi açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Şu şekilde arkadaşlar. Yarısı çikolatalı, yarısı beyaz çikolatalı şekilde. Üzerinde KitKat yazısı var. Bu şekilde 3 parçadan oluşuyor. Bakalım tadı nasılmış. Evet, tadı güzel arkadaşlar. Beyaz çikolata da kendini bayağı bir hissettiriyor. İçindeki çikolata kreması da güzel. Yani klasik bir KitKat. Ekstradan bir beyaz çikolata tadı alıyorsunuz. Fiyatı da güzel. 1.95. Normal KitKat'ın fiyatlarına baktım, piyasa fiyatlarına. Normal KitKat Chunky 2 lira ile 2,5 lira arasında değişiyor. Bu bir tık daha ucuz. O yönden de şu an tercih edilebilir diye düşünüyorum. En azından kaliteli bir çikolata yiyorsunuz. Kötü yanı ne dersek? Ya bu Nestle çikolataları biraz fazla şekerli geliyor bana her zaman. Bu da yine şeker oranı bayağı bir yüksek. Ama genzimi falan yakmadı. Yani öyle bir aşırı derecede bir glikoz şurubu hissetmedim. Katalogla geldiğine göre herhalde sınırlı sayıda gelecektir. Denemek isterseniz bence güzel bir ürün. Denenebilir. Sonuçta Nestle ve KitKat kalitesi. Ya çikolataya dokunuyorum, biraz fazla eriyor gibi. Hatta şuralardan bastırdığım anda içine doğru eriyor. Biraz hassas bir çikolata. Hava da aslında çok sıcak değil ama bayağı bir eriyor yani çikolata. O yönden dikkatli olun isterseniz. Belki buzdolabında falan da saklayabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.